Ceren. Ceren.
Efendim Derin Hanım.
Ulaşabildiniz mi amcama?
Yok Derin Hanım şirkete uğramamış bugün.
Babam?
Sekreterine ulaştım, yurt dışı gezisindeymiş. Görüşmeleri biter bitmez arayacakmış sizi.
Hey Allah'ım ya, kaybolacak bugünü buldular. Kameraları kontrol ettirebildiniz mi? Akşam birisi girmiş mi buraya?
Son 5 günü kontrol ettiler, yok diyorlar. Zaten alarm kuruluydu. Bir kesinti de olmamış, onu da kontrol ettirdim.
Bugün girdi birisi yani.
Öyle görünüyor.
Kimdenmiş?
Kaos bitince kelebeklerin kanatları sana böyle çiçek kokuları getirecek. İnanıyorum. Sen de inan.
Alo. Masal Sera Çiçekçilik mi? Ben Derin Berker. Bana bir yetkinizi bağlar mısınız lütfen? Ceren, yukarıdaki kasanın anahtarları sende miydi?
Evet.
Onu bana açar mısın? Babamın yolladığı bir şey vardı.
Ben getireyim.
İçindekinin dokunmak isteyeceğim bir şey olduğunu sanmıyorum. Çiçekler için teşekkür etmek istedim. Gerçekten günüm güzelleşti.
Rica ederim. Ama ben teşekkürü yüz yüze almak isterdim.
Neden olmasın?
Tamam. Alayım seni. Nereden?
Ben geleyim sana.
Otelde kalıyorum ben ama.
Tamam. Benim için fark etmez.
Olur. Otelde görüşürüz o zaman.
O kadar bekleyecek vaktim yok.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.